Sayın seyirciler, Başbakanlık Küçükleri Muzır Neşriyattan Koruma Kurulu bazı karikatür ve dergilerde yer alan çizim ve resimlerin 18 yaşından küçüklerin maneviyatı üzerinde muzır tesir yapacak nitelikte olduğu gerekçesiyle dergilere 18 yaş sınırı getirdi. Öyle görünüyor ki kurul gençleri mizah gibi zararlı şeylerden korumaya çok kararlı. İzliyoruz efendim. Nasıl gidiyor Karaşahin 5?
Dinlemedeyiz amirim.
He, bir gelişme var mı?
Şöyle, şüpheli şahıs elinde şüpheli bir mecmua ile eve girdi. Bekliyoruz. Bu ses ne? Ha, amirim duydunuz mu?
Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi mizah dergisi almış kerata. Bütün birimlerin dikkatine. İçeri giriyoruz, içeri giriyoruz. Dal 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 dal, yat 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 yat.
Yat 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 yat.
Hemen o elindeki mizah dergisini yavaşça yere bırak. Bırak diyorum sana.
Bırak! Anne!
Hemen imha edin, hemen.
Emredersiniz efendim. Hemen bunu yakalım. Yakın bunu. Aa, siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Koruma kuruluyuz hanımefendi. Oğlunuzu muzur yayından koruyoruz.
Aa, ama ağlatmışsınız çocuğu.
Olabilir. O kadar kusur kadı kızının kurulunda da bulunur.
He? Amirim, avcılarda da bir genç mizah dergisi alırken görülmüş.
Ne? Hemen oraya da gidiyoruz o zaman. Çabuk çabuk. Ahlakı bozulmadan yetişelim hemen. Çabuk.
Yetişelim. Yat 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 yat. Dal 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 dal.
Yat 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 yat. Allah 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 Allah.
Aa, ay bunlar iyice işi abartmış vallahi. Sus lan.
Sayın seyirciler, vatandaş her sene seçim zamanında kapısına kadar gelme zahmetini gösterip vaatlerini sıralayan vekil adaylarının seçimden sonra yüzünü görememekten şikayetçi. Vatandaşa göre her şey seçilene kadar. İzliyoruz efendim. Ay!
Hoppa. Haydi.
Sokak sokak gezersin, büyük sözler edersin. Ah, sokak sokak gezersin, büyük sözler edersin. Ah vekilim, ah vekilim, seçimden sonra acep neredesin? Ah vekilim, ah vekilim, seçimden sonra acep neredesin? Ah, ah, seçim bittikten sonra da gel bana gel. Ah, ah, atın tutup ahkam kesme, gel bana gel.
Mavi boncuk dağıtırsın, çok canları kandırırsın. Ah, mavi boncuk dağıtırsın, çok canları kandırırsın. O istersen çok kibarsın, seçimden sonra görsen kaçarsın. O istersen çok kibarsın, seçimden sonra görsen kaçarsın. Sayın seyirciler, Bodrum'da 3 Rus turist rehberinin sahte içkiden zehirlenmesi Türk turizmine gölge düşürdü. Ülkemizdeki turistleri de oldukça tedirgin etti. Turistlerdeki endişeyi gidermek ve onları rahatlatmak için bizim aklımıza yıllar önce de denenmiş bir yol geliyor. Buyurun izleyelim efendim.
Evet sevgili basın mensubu arkadaşlarım. Şimdi bakınız. Efendim yurt dışından bazı insanlar diyorlarmış ki onlarda sahte içki var, biz bir daha onların ülkesine falan gelmeyiz falan. Yani bakın bu kadar da iftira, yani bu kadar da iftira olmaz gerçekten.
Fakat efendim daha yeni 3 kişi sahte içkiden zehirlendi. Buna ne diyeceksiniz?
Ha bakınız şimdi o münferit bir hadise. Bizdeki bütün içkiler gayet bandrollüdür ve ben size bunu şu anda ispat etmek üzereyim. Aha işte bakalım buyurun. Görün bakalım sahte miymiş değil miymiş?
Ama efendim.
<laughs> Allah yaktı namussuz ya. Ha. Bakın gördünüz mü? Hani bir şey oldu mu? Hop. <laughs> İsterseniz ben bunu da içeyim ha. Bakın şimdi. <laughs>
İçiyor ya resmen.
Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Zehirlendim mi ben şimdi ha? Ne oldu? Hadi bakın hala Türk gibiyim. Yetmedi mi? Yetmedi mi? Al bunu da açıyorum lan. Ha, getir bakayım. <laughs> Hani oğlum Türk gibiyim lan. Bir şey var mı bende? Bende rahatsızlık mı var lan? Gel öpeceğim. Gel, gel seni öpeyim gel. <laughs> Var mı lan bana yan bakan? <laughs> Yani var mı bana başka sorusu olan? Siz öndeki iki arkadaş, siz ikiz misiniz lan siz? <laughs> Alo!
Aha sızdı adam, gördün mü?
Vallahi sızdı. Ama hak etti canım. O da televizyona çıkıp radyasyonlu çay içenlere özenmeseydi. Bak gördü şişesinin dibini. <laughs>
Sayın seyirciler, siyasetçiler seçim dönemlerinde öpüşme ve tokalaşma rekorları kırıyor. Bunun sonucunda da ortaya bakın nasıl görüntüler çıkıyor. İzliyoruz efendim. Merhaba, ben Nurettin Çamaşır İpi. Hizmetinize talibim, oyunuzu istiyorum. Öptüm. Merhaba, ben Nurettin Çamaşır İpi. Hizmetinize talibim. Öptüm. Merhaba, ben Nurettin Çamaşır İpi. Oyunuzu istiyorum. Öptüm canım benim. Nurettin Çamaşır İpi, hizmetinize ve oyunuza talibim. Öptüm canım. Ben Nurettin Çamaşır İpi. Ben Nurettin, ben Çamaşır İpi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi sıra halk pazarında efendim.
Halk pazarı mı? Eyvah! Pazar demek en az 1000 kişi be. Kolum koptu anasını satayım ya.
Yapacak bir şey yok.
Of vallahi çok yoruldum ya.
Evet, pazar yerini de atlattık. Geçmiş olsun Nurettin abi. Ama şimdi sırada düğün salonu var. Orada partililerle moral buluşması olacak.
Ha, partililerle mi? O zaman iyi ya, onlar anlayış gösterir. Vallahi kolum koptu oğlum ya.
Evet. Tabaklar Mahallesi büro sorumlusu Kamber. Memnun oldum.
Merhaba, memnun oldum Kamberciğim. Böyle kusura bakma lütfen. Bugün en az 5000 kişinin kolunu sıktım da kollarımı kaldıramıyorum, biliyor musun? Efendim ben de Palanga Caddesi seçmen sorumlusu Faruk. Merhaba Farukcuğum. <laughs> Özür dilerim, anladın sen. Palanga Caddesi'ndeki çalışmalar için teşekkür ederim canım benim.
<laughs> Nurettin Beyciğim kusura bakma ya. Vallahi ben de bugün 7-8 bin kişiyle tokalaştım anca böyle.
<laughs> Ne kusuru Zühtücüğüm ya. Geçmiş olsun ya, sana da geçmiş olsun. Hadi öptüm.
<laughs>
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.